Herkese merhaba. Hayvanların kavga etmesi insanların aklına genellikle kanla lekelenmiş bir çift erkek aslan getirir. Ancak vahşi yaşamdaki karşıtlık bunun çok çok ötesinde. İşin aslına bakarsanız çoğu kapışma sandığınız kadar şov içermiyor ve zeki, hatta direkt tuhaf savunma mekanizmaları içeriyor. Hayvanların savaşında oldukça heyecan verici ve farklı bir şey var. Ancak aynı zamanda hayvanların bizim vahşi doğamızla başa çıkmak için nasıl evrildiğini görmek de sahiden oldukça ilginç. Zalim ancak bir o kadar da muazzam olan hayvanlar aleminde hayatta kalmak için her türden hayvan başka türlerle ve hatta bazen kendi türlerinden olan hayvanlarla bile kavga ediyorlar. Sizi daha fazla bekletmeyelim. İşte karşınızda video kaydına alınan 10 hayvan savaşı. Anakonda ve kaplan. Bir tarafta ormanların asil kedisi kaplan ve diğer tarafta boğucu kas gücüyle devasa bir anakonda yılanı. Vahşi doğada meydana gelmesi her ne kadar zor bir karşılaşma olsa da bu karşılaşmanın galibini önceden tahmin etmek de bir o kadar zor. Kaplanları anlatmaya gerek yok bile. Çevik hareketleri, bir ayının kafatasını kırabilecek pençe darbeleri ve insanoğlu tarafından yapılmış basınç ölçerleri ikiye ayıran çene kuvvetleri var. Ancak ormanların karizmatik çizgilisi kaplan, yavaş, sakin ve bir o kadar da ölümcül anakondanın karşısında durabilir mi? Anakonda yılanları avını diğer yılanlar gibi zehir vasıtasıyla öldürmüyor. Onun yerine avına sarılıp boğarak öldürüyor ve bir bütün halinde yutuyor. Eğer kaplanla herhangi bir diğer yılan karşı karşıya gelmiş olsa zehri kaplana enjekte etmesi için kaplandan epey sağlam bir ısırık alması gerekirdi. Ancak şimdi izleyeceğimiz görüntülerde işler oldukça farklı seyrediyor. Kaplan anakondaya yaklaşıyor. Sonrasında kaplan daha ne olduğunu anlamadan anakonda kıvrak bir hareketle kendisini kaplanın etrafına doluyor. Kaplan anakondayı ısırıyor, kaçmaya çalışıyor, hatta adeta hayatı için debeleniyor. Ancak anakondanın kaplana uyguladığı basınç çok fazla. Bu savaş hiç de tahmin ettiğimiz gibi bir şekilde sonuçlanmıyor ve kaplan kaybediyor. Timsahın sürpriz saldırısı. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler kesinlikle yufka yürekli insanlara göre değil. Timsahlar hakkında bilmeniz gereken bir şey varsa o da kelimenin tam anlamıyla korkunç hayvanlar oldukları. Ormanların kralı aslansa orman sularının kralı da timsahlardır. Kimse timsahların bölgesine giremez. Olur da bazı masum hayvanlar kendilerini orada bulurlarsa bu yüksek ihtimalle yaptıkları son hata olacaktır. Bir grup Afrika antilobu sıcak bir yaz gününde su içmek için bu nehri tercih ediyor. Bu hayvanlardan çoğu bir timsah nedir onu bile bilmiyor. Yani tehlikeye dair hiçbir şüpheleri yok. Hayvanlar sularını içerken timsah birdenbire onlara saldırıyor ve aralarından bir tanesini boynundan yakalıyor.
Diğer Afrika antilopları bunu uzaktan izliyor ve kurban olmadıkları için şükrediyorlar. Ancak Grutemi Nehri'nde 300'den fazla timsahın yaşadığı gerçeğinden bihaberler. Afrika antilopları daha önce bir timsah görmemiş. Yani ne kadar tehlike altında olduklarından haberleri yok. Hala susamış oldukları için suya geri dönüyorlar. Tekrar timsahların saldırılarına uğruyorlar. Bu sefer 4 Afrika antilopu hayatını kaybediyor. Şimdi derslerini almış olacaklar ki tüm Afrika antilopları güvenlikleri için açık araziye doğru kaçıyor. Kanguru boks maçı. Kangurular için en büyük zorluk kendi toplumları içerisinde bulunuyor. Toy kanguruların hayatta alması gereken tek bir ders var. O da besin zincirinin tepesine çıkmak için dövüşmeleri gerektiği. Kangurular da tıpkı insanlar gibi etkili bir şekilde dövüşmek uğrunda yıllarca antrenman yapmak zorunda. Kavgalar zalim ve kanlı geçiyor. Kazanansa tüm dişi kangurulara sahip oluyor. Yani onlara göre çektikleri zahmete değiyor. Ancak ovaların sadece tek bir kralı olabilir. Tıpkı 2 metre 43 santimetrelik boyundaki bu kanguru gibi. Onunla dövüşmek öyle her yiğidin harcı değil. Ancak dişilerle etkileşime girmek isteyen diğer kangurular da var elbet. Bunun için kral kanguruya karşı kazanmaları gerekiyor. İki yiğit meydana çıkınca diğer kangurular onlar için alanı boşaltıyor ve karşılaşma başlıyor. Kangurular birbirlerine vurmaya başlıyorlar. İnsanların yaptıkları boksun aksine karşılaşmalarda bel altına vurmak gayet normal. Kanguru kavgalarında kırılan kemikler yahut iç yaralanmalar gayet normal. Bir süre sonra kavga sona eriyor. Şampiyon meydan okuyanı alt ediyor. En azından şimdilik. Kendilerini daha iyi hissettikleri gibi bir rövanş maçı olacağına eminiz. Aç kutup ayısı fok balığını pusuya düşürüyor. Kutup ayıları tehlikeli hayvanlardır. Ancak kayıtlara göre Antarktika'da havanın o kadar da soğuk olmadığı zamanlarda kutup ayılarının ortalama avlanma başarısı 20'de 1. Eğer ayı cılızsa bu yeterli olabilir. Kutup ayıları karların ortasında yaşıyor ve avlanabilecekleri sadece foklar ve balıklar varken avlanma meselesi pek de kolay değil. Ancak bu kutup ayısı yan gelip yatmış bir fok balığına rastlıyor. Av zamanı ayı suya dalıyor ve fok balığına yaklaşıyor. Fok balığı hiçbir şeyden şüphelenmiyor ve ayı arkadan saldırdığında korkup hayatını kurtarmak için suya atlıyor. Ancak fok balığının şansına kutup ayısı da gayet iyi yüzücü. Birkaç saniye sonra ayı sudan ağzında bir fok balığıyla çıkıyor. Bu durum bize kutup ayılarının hem karada hem de suda şakaya gelmeyecek hayvanlar olduğunu göstermeye yetiyor.
Kar leoparı iş başında. Tıpkı diğer hayvanlar gibi erkek burma boynuzlu keçiler dişilerle çiftleşme hakkına sahip olmak için kendi türleriyle savaşıyor. Bu savaşlar Himalaya dağlarında oluyor. Düşen tarafınsa hayatta kalma ihtimali yok. Ancak karşı karşıya oldukları tek tehlike bu değil. Çünkü etrafta dolanan bir dişi kar leoparı bulunmakta. Kar leoparları Himalayalardaki en nadir hayvanlardandır. Burma boynuzlu keçilerse bu tepelere alışkanlar ve kar leoparları dışında başka hiçbir hayvan onları avlayamaz. Anne leopar keçilerin bölgesine gizliden gizliye yaklaşıyor ve atılıyor. Dağ tepelerinde bir aşağı bir yukarı koşturmak için gerekli yetenek sadece bu iki hayvanda var. Leopar bebek keçiyi yakalıyor. Bebek keçinin sonu gelmiş gibi. Ancak kar leoparlarının bilmediği şey burma boynuzlu keçinin iyi bir yüzücü olduğu. Yavru keçi biraz zorlansa da sonunda suya atlıyor. Kar leoparları ise yüzme bilmediğinden avının gidişini izliyor. Mirket ve Drongo. Mirketler çöllerin uzmanıdır. Güneşte ısındıktan sonra kumlar içerisinde yemek arayışına giriyorlar. Bulabildikleri her böceği yiyorlar. Nadir bir karga türü olan drongo ise mirketler yemek bulsa da ellerinden alsam diye sabırla bekliyor. Drongo mirketi kandırıyor. Yemeğini alıyor ve uçup gidiyor. Bir süre sonra mirket çölde favori yiyeceği olan bir akrep buluyor. Ancak drongo oldukça zeki bir numarayla mirketi bir kez daha kandırıyor ve yemeğini elinden alıyor. Kimi hayvanlar daha zeki değillerse bile en azından insanlar kadar zeki. Peygamber devesi ve zıplayan örümcek. Peygamber develeri diğer peygamber develeri de dahil olmak üzere hareket eden her şeyi yer. Çoğu hayvan diğer bir hayvanın bölgesine girmediği sürece saldırıya uğramaz. Ancak öyle görünüyor ki bu minik yaratık az önce bir örümceğin bölgesine girmiş. Peygamber devesinin ölümcül örümcek karşısında hayatta kalıp kalamayacağı ise büyük ölçüde şansa bağlı. İki yaratığın da görüşü oldukça iyi. Yani bu bir açıdan adil bir dövüş olacak. Ancak peygamber devesinin aksine örümcek kolaylıkla zıplayabiliyor. Bu peygamber devesinin kaçacak bir yeri yokmuş gibi görünse de kendisine özgü bir öz savunma mekanizmasına sahip. Kung Fu, peygamber devesi tarzı. Numaradan yapıyor olabilir ancak işe yarıyor. Örümcek uzaklaşıyor ama o da ne? Peygamber devesinin arkasında onu bekleyen bir pembe peygamber devesi var. Pembe peygamber devesi tek bir hamlede avını yakalıyor ve canlı canlı mideye indiriyor.
İguana ve yılanlar. Bunu şimdi duyuyor olabilirsiniz. Ancak yılanlar en iyi grup halindeyken işlev gösterirler. Şimdi izleyeceğiniz videoda zavallı küçük bir iguana büyük bir grup yılana karşı. İguana muhtemelen yolunu kaybetti ve farkında olmadan hiç olmak istemeyeceği bir bölgeye ayak bastı. İguana yılanların gözlerinin iyi görmediğini ve yılanların sadece hareketleri algılayabildiğinin farkında. Bu yüzdendir ki iguana kendisini ortaya çıkarmamak için kıpırdamıyor. Ancak bu böyle gitmiyor elbet. Yılan iguananın kuyruğuna dokunduğu an iguana hamlesini yapıyor ve yaşaması için kaçmaya başlıyor. Ancak arkasında onu kovalayan onlarca yılan var ve iguananın gidecek yeri yokmuş gibi görünüyor. İguana yakalanıyor ve yakalandıktan sonra kaçmak için elinden geleni yapıyor ve işin aslına bakarsanız kaçıyor da. Kaçıyor ve koşmaya devam ediyor. Küçük yaratık kayalıklara doğru yöneliyor ve epey bir koştuktan sonra bayırın tepesinden zıplayıp yılanların bölgesinden ayrılıyor. Sonrasında ise diğer iguanaların yanına dönüyor. Şimdilik güvende. Bir sürü yılan size doğru gelse kaçabileceğinizi düşünüyor musunuz?